8. Bölüm Ebedi Hayat, Ahiret. Ölüm. Her can ölümü tadacaktır. İbni Ömer anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydim. Ensardan bir adam gelerek Hazreti Peygamber'e selam verdi. Sonra şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü! Müminlerin hangisi daha faziletlidir? Hazreti Peygamber, ahlak bakımından en güzel olanları buyurdu. Sonra adam, müminlerin hangisi daha akıllıdır diye sordu. Hazreti Peygamber, ölümü en çok hatırlayanları ve ölümden sonrası için en güzel şekilde hazırlananları, işte onlar en akıllı olanlardır diyerek cevap verdi. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Lezzetleri yok edeni, yani ölümü çok hatırlayın. Esma binti Umeys el-Hasmiye'nin işittiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Gaflete dalan, gülüp oynayan, kabirleri ve toprak altında çürümeyi unutan kul ne bedbahtır. Azan, haddi aşan, nereden geldiğini ve nereye gittiğini unutan kul ne bedbahtır. Ubade bin Samit'ten nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Her kim Allah'a kavuşmayı dilerse, Allah da ona kavuşmayı diler ve her kim Allah'a kavuşmayı hoş görmezse, Allah da ona kavuşmayı hoş görmez. Cenaze merasimi. Ahiret yolcusuna son görev. Enes bin Malik'ten nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Hiçbiriniz başına gelen bir sıkıntıdan dolayı ölümü istemesin. Eğer mutlaka isteyecek olursa, Allah'ım, yaşamak benim için hayırlı olduğu sürece beni yaşat. Ölüm benim için hayırlıysa canımı al desin. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Ölmek üzere olanlarınıza La ilahe illallah sözünü telkin edin. Abdullah bin Mesud tarafından nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Ölenlerin ardından avuç içiyle yanaklarını döven, yakalarını yırtan ve cahiliye adeti olarak bağırıp feryat eden kimse bizden değildir. Hazreti Ali'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kim bir ölüyü yıkar, onu kefenler, kefenine güzel koku sürer, cenazesini taşır, cenaze namazını kılar ve ölünün üzerinde gördüğü olumsuz şeyleri yaymazsa, anasından doğduğu gibi günahlarından arınmış olur.
Kabir, ebediyete açılan kapı. Ebu Hureyre'nin işittiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cenaze namazı kıldığınız zaman ölen kimseye samimiyetle dua edin. Abdullah bin Cafer'in naklettiğine göre Cafer'in ölüm haberi gelince Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Cafer ailesi için yemek hazırlayın. Çünkü başlarına kendilerini meşgul edecek bir hal geldi. İbni Ömer'in naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Ölülerinizin iyiliklerini anın, onların kötülüklerini zikretmekten kaçının. Sa'd bin Ubade anlatıyor. Ya Resulallah, annem vefat etti. Onun için sadaka verebilir miyim dedim. Hazreti Peygamber evet dedi. Hangi sadaka daha değerlidir dedim. Susuz kalmışlara su vermek buyurdu. Hazreti Osman'ın azatlı kölesi Hani anlatıyor. Osman bin Affan bir kabrin başında durduğunda sakalı ıslanıncaya kadar ağladı. Bir defasında ona, cenneti ve cehennemi düşünürken ağlamıyorsun da bunun için mi ağlıyorsun denildiğinde şöyle cevap verdi. Resulullah buyurdu ki, kabir ahirete giden yoldaki konaklama yerlerinden ilkidir. Kişi ondan sağ salim kurtulursa sonrası daha kolay olur. Eğer kurtulamazsa ondan sonrası daha çetindir. Abdullah bin Ömer'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Biriniz öldüğü zaman ona varıp yerleşeceği yeri sabah akşam gösterilir. O kimse cennet ehlindense cennetliklerin yeri, cehennem ehlindense cehennemliklerin yeri gösterilir. Ve ona işte senin yerleşeceğin yer burasıdır. Sonunda kıyamet günü Allah seni buraya gönderecek denilir. Enes bin Malik'in naklettiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Kul kabrine konduğu ve yakınları dönüp gittiği zaman onların ayak seslerini işitir. Ardından ona iki melek gelerek kendisini oturturlar ve bu zat hakkında ne dersin diye peygamberini sorarlar. Eğer o kul müminse, şehadet ederim ki o Allah'ın kulu ve Resulüdür diye cevap verir. Ona, cehennemdeki yerine bak, Allah onun yerine sana cennetten bir yer verdi denilir. Allah'ın peygamberi, o kişi her iki yerini birden görür buyurdu. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah şöyle dua ederdi. Allah'ım, kabir azabından, cehennem azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden, Mesih Deccal'in fitnesinden sana sığınırım. Kabir ziyareti, selam, dua ve ibret.
Süleyman bin Büreyde'nin babasından naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına kabristana girdikleri zaman şöyle söylemelerini öğretmişti. Selam size ey bu diyarın mümin ve Müslüman olan sakinleri! Bizler de inşallah size katılacağız. Allah'tan bize ve size afiyet dilerim. Gelecek zaman, sona yaklaştıkça. İbn Büreyde'nin babasından naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Ben size kabirleri ziyareti yasaklamıştım. Artık onları ziyaret edin. Çünkü kabirleri ziyarette tezkire, ölümü hatırlama ve ibret vardır. İmam Malik'in Zeyd bin Eslem aracılığıyla Ata bin Yesar'dan naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Allah'ım, kabrimi ibadet yeri haline getirme. Peygamberlerinin kabrini mescit haline getiren ümmete Allah'ın gazabı şiddetli olur. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin, kabrimi de ziyaret yeri haline getirmeyin. Nerede olursanız olun bana salavat getirin. Çünkü salavatınız bana mutlaka ulaşır. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. İleride bir takım fitneler meydana gelecektir. O zaman oturan kişi ayakta durandan, ayakta duran yürüyenden, yürüyen de koşandan daha hayırlıdır. Fitne çıkarmaya yeltenen kişi kendisini o fitnenin içinde buluverir. Kim de fitneden kurtulup sığınacak bir yer bulursa hemen oraya sığınsın. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. İlim kaybolmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, herç yani cinayetler artmadıkça ve elinizde mal çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmaz. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. İnsanlar için öyle bir zaman gelecek ki, kişi malını helalden mi yoksa haramdan mı elde ettiğine aldırmayacak. Temim ed-Dari'nin işittiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Gece ve gündüzün ulaştığı her yere bu din ulaşacak. Allah ister kerpiçten, ister deve kılından yapılsın, bu dinin kendisi tarafından içine girdirilmediği hiçbir ev bırakmayacaktır. Bu kimi için öyle bir izzet, kimi için de öyle bir zillet olacaktır ki, bu şekilde Allah, İslam'ı aziz eyleyecek, küfrü ise zelil edecektir.
Mabed'in Harise bin Vehb'ten naklettiğine göre o, Resulullah'ı şöyle derken işitmiştir. Sadaka verin. Zira insanlar için öyle bir zaman gelecek ki, kişi elinde sadakasıyla dolaşacak ve o sadakayı kabul edecek kimse bulamayacaktır. Kıyamet, sonsuzluğun başlangıcı. Cabir bin Abdullah anlatıyor. Resulullah bir defasında hutbe verirken gözleri kızardı, sesi yükseldi ve hiddeti arttı. Öyle ki sanki bir orduyu uyarıyor, sabah ya da akşam ansızın baskına uğrayabilirsiniz diyordu. Şehadet parmağıyla orta parmağını birleştirip ben ve kıyamet şu ikisi gibi yakın gönderildim buyurdu. Ebu Zübeyir'in naklettiğine göre Cabir bin Abdullah, Hazreti Peygamber'i vefat etmeden bir ay önce şöyle derken işitmiştir. Siz bana kıyameti soruyorsunuz. Onun bilgisi sadece Allah katındadır. Huzeyfe bin Esid el-Gıfari anlatıyor. Bir gün biz kendi aramızda konuşurken Peygamber geldi ve ne müzakere ediyorsunuz diye sordu. Ashab, kıyamet hakkında konuşuyoruz dediler. Bunun üzerine Resulullah, siz şu 10 alameti görmedikçe kıyamet kopmayacaktır buyurdu ve şunları saydı. Duman, Deccal, Dabbe, güneşin batıdan doğması, Meryem oğlu İsa'nın yeryüzüne inmesi, Ye'cüc ve Me'cüc, doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç büyük çökmenin yaşanması ve son olarak Yemen'den çıkıp insanları haşrolacakları yere sürecek bir ateş. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. İlim kaybolmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, karışıklıklar ortaya çıkmadıkça, herç yani cinayetler artmadıkça ve elinizde mal çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmaz. Enes bin Malik'in anlattığına göre bir adam Hazreti Peygamber'e "Kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah?" diye sordu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, "Onun için ne hazırladın?" buyurdu. Ahiret, beka yurdumuz. Cabir'in işittiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Herkes öldüğü hal üzere diriltilecektir. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. İnsanlar kıyamet günü üç grup halinde, kimi yaya olarak, kimi binitli olarak, kimi de yüzüstü sürünerek mahşer yerinde toplanır.
İbn Mesud'dan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde insanoğlu şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbin huzurundan bir yere kımıldayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl geçirdiğinden, gençliğini nerede yıprattığından, malını nereden kazanıp nerede harcadığından, bildiğiyle amel edip etmediğinden. Abdullah bin Ömer'in naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kevser, iki kıyısı altından, yatağı inci ve yakuttan olan cennette bir nehirdir. Toprağı miskten hoş, suyu baldan tatlı ve kardan beyazdır. Şefaat. Hazreti Peygamber'in duası. Ebu Said el-Hudri'den nakledildiğine göre, Sırat Köprüsü nedir ya Resulallah diye soruldu. Resulullah şöyle buyurdu. Kaypak ve kaygan bir şeydir. Onda kancalar, çengeller ve Necid'de bulunan sağdan denilen dikene benzer dikenler vardır. Müminler sırattan kimi göz kırpacak kadar az bir zamanda, kimi şimşek gibi, kimi rüzgar, kimi kuş gibi, kimi de iyi cins yürük at ve deve gibi hızla geçecekler. Bazısı bakarsın sapasağlam kurtulmuş, diğeri tırmalanmış da salınıvermiş, kimi de cehennem ateşine yığılmış kalmış. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre o, ey Allah'ın Resulü, Yüce Rabbin sana şefaat konusunda nasıl bir hak bahşetti diye sormuş, Resulullah şöyle cevap vermişti. Senin ilme olan tutkunu bildiğim için bunu bana ilk soranın da sen olacağını tahmin etmiştim. Benim şefaatim, kalbi dilini, dili de kalbini tasdik ederek Allah'tan başka ilah olmadığına samimiyetle şehadet eden kimse içindir. Ebu Musa el-Eş'ari'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Bana şefaat etme ya da ümmetimin yarısının cennete girmesi hakkında tercih yapma fırsatı verildi. Ben şefaat etmeyi seçtim. Çünkü o daha kapsamlı ve daha yeterlidir. Siz şefaatimin takva sahibi müminler için mi olacağını sanırsınız? Hayır. Aksine o, günahkarlar, çok hata işleyen ve kirlenenler içindir. Cehenneme giden yollar, süfliyat ve behimi arzular. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Her peygamberin niyaz ettiği bir duası vardır. Ben de duamı kıyamet gününde ümmetime şefaat etmek için saklamak istiyorum.
Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Ben Ademoğlunun efendisi, kabri ilk açılacak olan, ilk şefaat edecek ve şefaati ilk kabul edilecek olanım. Ebu Ümame el-Bahili'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kur'an okuyun çünkü Kur'an, kıyamet gününde dostuna, okuyucusuna şefaatçi olacaktır. Cabir bin Abdullah anlatıyor. Bir adam Hazreti Peygamber'e gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, cennet ve cehennemi gerektiren iki sebep nedir?" diye sordu. Allah Resulü, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ölen kimse cennete girer. Allah'a bir şeyi ortak koşarak ölen de cehenneme girer buyurdu. Abdullah bin Mesud tarafından rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kalbinde hardal tanesi kadar iman olan hiç kimse cehenneme girmez. Kalbinde hardal tanesi kadar kibir bulunan hiç kimse de cennete giremez. Cehennem, yakıtı insan ve taş olan azap yeri. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah'a insanların cennete girmelerine en fazla sebep olan şeyler nelerdir diye soruldu. Resulullah, Allah'tan sakınmak takva ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanların cehenneme girmelerine en çok sebep olan şeyler nelerdir diye soruldu. Resulullah, ağız, dil ve cinsel organdır diye cevap verdi. Abdullah bin Mesud tarafından nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Şüphesiz doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğruluktan ayrılmazsa, Allah katında doğru, sıddık olarak tescillenir. Yalandan sakının, çünkü yalan insanı kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi devamlı yalan söyler, yalan peşinde koşarsa, Allah katında yalancı, kezzap olarak tescillenir. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Cehennem nefsin arzu ettiği şeylerle, cennetse nefsin hoşlanmadığı şeylerle kuşatılmıştır. Abdullah bin Abbas şöyle demiştir. Güneş tutuldu. Resulullah namaz kıldırdı. Sonra bana cehennem gösterildi. Bugünkü kadar kötü ve dehşet verici bir manzarayı ömrümde görmedim buyurdu. Cennete giden yollar, salih ameller, yüksek ahlaki erdemler.
İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cehennemliklerin yiyeceği olan zakkumun bir damlası dünyaya düşmüş olsaydı, dünyadakilerin geçim kaynaklarını mahvederdi. Peki ya yiyeceği zakkum olan nasıl dayanacak? Ebu Said el-Hudri'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Muhakkak cehennemliklerin en hafif azap göreni, ateşten iki ayakkabı giyecek. Ayakkabılarının hararetinden beyni kaynayacak. Adi bin Hatim'in naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Yarım hurmayla bile olsa kendinizi ateşten koruyun. Bunu da bulamayan güzel bir sözle kendisini ateşten korusun. Ebu Said el-Hudri'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Ey Ebu Said! Kim Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan ve peygamber olarak Muhammed'den razı olursa ona cennet vacip olur. Cennet, sonsuz esenlik yurdu. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınızda aranızda sevgi oluşturacak bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yaygınlaştırın. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Cennete kalpleri kuş kalbi gibi saf ve hassas olan insanlar girecektir. Ebu Hureyre anlatıyor. Peygambere insanların cennete girmesini en çok sağlayan şey nedir diye soruldu. O da takva, Allah'a karşı sorumluluk bilinci ve güzel ahlaktır diye cevap verdi. Ubade bin Samit'ten nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Siz bana kendinizden 6 şeyi garanti edin, ben de size cenneti garanti edeyim. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğiniz zaman onu yerine getirin. Size bir şey emanet edildiğinde onu sahibine verin. Namusunuzu koruyun. Harama bakmaktan sakının. Elinizi kötü işlerden çekin. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Yüce Allah, ben salih kullarım için cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hayal edemeyeceği bir takım nimetler hazırladım. Hemmam bin Münebbih, bu bize Ebu Hureyre'nin Resulullah'tan naklettiği hadislerdir diyerek bir takım hadisler zikretti. Onlardan birisi de şuydu.
Resulullah şöyle buyurdu. Şüphesiz ki sizden birinizin cennette en aşağı makamı ona Allah'ın dile ne dilersen buyurmasıdır. Kişi dilediklerini söyleyince Allah kendisine diledin mi diye soracak, evet cevabını verdiğinde ise dilediklerinin hepsi bir kat fazlasıyla senindir buyuracaktır. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kim Yüce Allah yolunda malından çifter çifter harcamada bulunursa, cennette ey Allah'ın kulu işte hayır budur diye seslenilir. Namaz kılanlardan olan kimse namaz kapısından çağrılır. Cihad edenlerden olan kimse cihad kapısından çağrılır. Sadaka verenlerden olan kimse sadaka kapısından çağrılır. Oruç tutanlardan olan kimse ise Reyyan kapısından çağrılır.